Merhaba değerli havaseverler, bugün tekrardan karşınızdayım. Ülkemizde günlerden bugün yirmi bir Şubat'ı gösteriyor. yirmi bir Şubat'ta kar yağışının nerelerde etkili olacağını, vortex gelme ihtimalleri, ikili vortex vuracak iki ilimize, onun, onun hakkında bugün sizlerle konuşacağız. Videomuza geçelim. Ee, bunun öncesinde bir WhatsApp kanalımız açıldı. Ee, orada ben açıklamaya koyacağım. Ee, WhatsApp grubumuza gelip katılabilirsiniz. Meteorolojiye dair her şey orada konuşulacak. Ee, gelip oraya katılabilirsiniz. Açıklamaya ve yorumları sabitleyeceğim. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Ee, bugün e, bakayım bir saatlerde. Evet. on iki yirmi gösterdiği vakitlerde Beşiktaş civarları, Gazi Osman Paşa, Ümraniye, Beykoz, e, Sarıyer civarları, Uskumruköy civarları, yine bakayım Kurna, İshaklı, Sarıpınar, Avcıkoru, Yeşilvadi civarları yine, Esenli, Ballıca, e, Sultanbeyli yine. Bir bakayım yine bakayım, evet. E, Tuzla, Tuzla'nın bazı üst kesimleri, yani kendisinin tam tarafı değil de, e, bakayım bir Şile, e, Yeşilvadi, Oruçoğlu, Yukarı Darlık, Mudarlı, Alaçalı, Kurna, Riva, e, bir bakayım. Bağcılar, Güngören, Bahçelievler, Zeytinburnu, Bakırköy civarlarında yine, Fatih, İstanbul, Beyoğlu civarlarında şu an yoğun kar yağışı bekliyorum. Diğer bölgelerimize geçtiğimizde ise hemen bakalım. Evet, bakıyoruz. Evet. Ee, Trabzon civarlarında yine e, yoğun kar yağışı bekliyorum. Şöyle Trabzon civarlarına getirelim mi? Heh. Trabzon civarlarında yine yoğun kar yağışı bekliyorum. Zonguldak'ta kar yağışı geçişleri olabilir. Rize'de de yine yoğun kar yağışları halen devam ediyor. Ordu civarları, Giresun civarları halen yoğun kar yağışları devam ediyor. Şimdi diğer bölgelerimizde geçtiğimizde ise e, bir bakayım bir. Evet. E, yine dediğim gibi e, Rize'nin kıyı kesimleri e, ortalama yirmi yirmi beş santim kar yaparken e, Trabzon, Ordu, Giresun bölgeleri yine e, bakayım birkaç santim ortalama kar yapar, size ona göre söyleyeyim. E, evet, yirmi santim oran kıyı şeritleri, üst kesimleri kırk beş elli santime kadar yükselebilir. Yine keza Samsun, Sinop, Kastamonu, e, bakayım bir Zonguldak, Düzce, e, Bolu Karabük, yine buralarda en az otuz santim kar bekliyorum. E, iç kesimlere geldiğimizde ise iç kesimlerde e, yağışların kesildiğini, keza nerelerde devam ediyor bakayım bir hemen. Yine Diyarbakır'ın bazı bölgelerinde, bazı ilçelerinde kar yağışları hafif devam edebilir. Muş'ta bir kar bekliyorum şu an. Muş'ta bir kar yağışı sürme, şu an sürüyor.
Şöyle geriye çekelim. Ee, bakayım bir nerelerde şu an kar yağışımız var. Şu an Balıkesir üzerinde bir radar görüyorum. Balıkesir'e kar yağma ihtimali var. Kar geçişleri olabilir. Ee, yani belki biraz örtü oluşturabilir dediğim gibi. Ee, bir de diğer taraflara bakalım. Nerelerde yine kar yağışları etkili gün içinde. Ee, bakıyorum. Yine Bursa, Bursa civarları, Bilecik civarları, Sakarya, e, Bilecik, Yalova, Kocaeli. Şu an ne yazık ki Kırıkkale, Tekirdağ, Edirne civarlarında hani şu an net bir kar göremiyorum ama İstanbul üzerinde yoğun bir kütle var. Özellikle Anadolu yakasında oraya güzel kar yağışı bırakacaktır. Ta akşam yani geceye doğru da bu geceye doğru da bayağı hem Anadolu hem Avrupa yakasını etkileyecek yoğun kar yağışları devam edecektir. Şu an e, radarda e, Avrupa yakası için sadece belli bir Kağıthane, Sarıyer, Esenler civarlarında gözüküyor. Ama bu yani bir yirmi yirmi beş dakika sonra tekrardan buraya bir radar gelip buraya kar yağışı bırakacaktır. İç kesimlerde yani İç Anadolu bölgesine gelip baktığımızda şu an net bir radarda kar gözükmüyor. Belki küçük bir ihtimal olarak Ankara'da hafif kar yağışları geçişleri olabilir. Yine Eskişehir'de keza kar yağışı geçişleri olabilir. Kütahya'da buna dahil. Ee, bakayım bir yine. Şöyle bakıyorum. Karaman'da da hafif kar yağışı geçişleri olabilir şöyle. Ee, Elazığ, Malatya, Tunceli hattında da hafif kar yağışı geçişleri olabilir. Ee, bakayım bir. Evet. Şimdi e, benim beklediğim Vortex hakkında konuşacağız. E, ikili Vortex bekliyorum. Ve bu neredeyse saatte yüz otuz kilometre esecek olan e, Orta Karadeniz hattından gelecek. İstanbul üzerinden gelecek olan yetmiş seksen kilometre hızla esecek bir soğuk e, yetmiş seksen kilometre esecek bir e, kar fırtınası getirecek bize. Şimdi ikili Vortex'e bakalım bir şöyle. Ee, şimdi şöyle rüzgar birikimlerine bakalım. Şöyle evet. Şimdi rüzgar birikimlerine baktığımızda ise şöyle bir geri çekim tarihleri bekleyebilirseniz. Evet. Evet. yirmi bir Şubat yani İstanbul'u dediğim gibi etkileyecek olan yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Şubat aralığında. Şöyle tıklayalım direkt üzerine ne kadar saatte estiğini. Şöyle geri alayım bir. Evet. Şöyle evet. Ee, saatte şöyle tarihleri ilerlettiğimde yani size şöyle söyleyeyim, İstanbul'da altmış yetmiş kilometre hızını eseceğine kadar, e, bir, e, şöyle söyleyeyim, e, rüzgar bekliyorum. Bu rüzgar da rahatlıkla bir tipiyle kar fırtınası oluşturacaktır.
Şimdi dediğim gibi bir beklediğim diğer il ise e, şu an haritada gözükmüyor güncellenmediği için ben diğer haritalardan bakmıştım. yetmiş seksen kilometre hızla hem Anadolu hem Avrupa yakasında kar fırtınası veriyordu. Ee, diğer beklediğim saatte yüz otuz kilometre hızla esmesini beklediğim diğer diğeri ise şöyle tarihleri ilerletelim siz de görün. yirmi iki Şubat civarlarında yüksek ihtimalle etkili olmaya başlayacaktır. Ha şöyle getireyim. Bu beklediğim e, rüzgar ise e, ortalama dediğim gibi şu an yine güncelleme olmadığı için yine buradaki yeterince olanı söyleyeyim. Saatte yüz otuz kilometre hızla esecek bir kar yağışı bırakacaktır ve bu tipiyle birleşecek ve çok beter bir kar fırtınası bırakacak. Oralarda bir metre bekliyorum. Etkilenmesini beklediğim yerler Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, e, Artvin, Hopa ihtimalleri arasında acaba hangi yere vuracağını şu an net bir kesinti yok ama yakın olan iller arasında Trabzon, Rize, Giresun, Ordu civarlarını şu an bekliyorum. Şu an ne yazık ki e, yani oralarda beklediğim için iç kesimlerde şu an hiçbir kar yağışı beklemiyorum. E, ama herhangi bir e, radar veya yağış gelirse rahatlıkla iç kesimlere kar bırakacaktır. Bugün videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.